Evet arkadaşlar, balık ekibi hazır. The Marmara Balık Federasyonu Başkanı Selçuk Bey'i görüyorsunuz.
Evet.
Eskilerden Korkmaz abi.
Yenilerin çınarı.
O bir o bir kırlangıç avcısı.
Bol bol tutuyoruz. Kırlangıç.
Video yapıyorsun değil mi?
Ben vatozcu.
Dört tane beş tane.
Şeyi açar mısın?
Ben vatozcu. Bir kırlangıç avcısı daha burada.
He?
Şu anda Beykoz'a geldik. Boğaz'dayız. Tekneyi bekliyoruz. Ekip kalabalıklaştı. Murat abi iki hafta önceden. Selçuk abi
Bugün şov var.
Çupra'nın şovcusu. Abi bu hafta görüyorum.
Yeni.
Arkada kırlangıççı var.
Selim kardeşimiz, unutmayın, balık varsa şov onda.
Kırlangıççı Buğra burada.
Çekerim kırlar.
Kırlangıç.
Balık götürüyor.
Ekmekçi.
Balık ekmekçi yiyicimiz burada. Ben vatozcuyum biliyorsun. Paşa iki teknesindeyiz.
Balığı nerede göreceğiz başkan?
Burak. Burak. Manzaramız İstanbul Boğazı. Selçuk abi tekneyi gördükten sonra bir efkar sigarası yaktı. Olur olur yeriz. Arkadaşlar Boğaz'daki balık tutma maceramız maalesef kısa sürdü. Lodos'tan dolayı çapa tutmuyor. Şu anda Paşabahçe'ye doğru gidiyoruz.
Gel gel.
Oltalarımız birbirine dolaştı. Yandaki kaptanla göz göze geldik. Şu an kapışıyoruz.
Rolling değil, rolling değil.
He, oradayız.
Rolling değil.
Yardırıyoruz şu an.
Vallahi kesmeye çıktık.
Bugün göte geldik. Vallahi.
Rüzgar güzel esiyor. Lodos harika.
Selçuk abi çok kibar olduğu için söyleyemedi. Ama bugün balığa değil göte geldik.
Böyle güzel günlerde balık
Buğra orada uyuyor. Rakısı elinde.
mezesi nasıl?
Selçuk abinin teknenin arkasındayız.
Siz olun. yirmi beş üstü rüzgarda hiç kimseye aldanıp balığa çıkmayın.
Gidiyorsanız da adaya gidin.
Gel gele gelmeyin. İki haftadır gel gelcilerin yüzünden güzel yatırım yapıyoruz.
Bize gelin.
Sıfır balıkla evimize dönüyoruz.
Evet abi. Doğru söyledi. Evet arkadaşlar. Lodos'lu bir İstanbul Boğaz akşamından herkese selamlar.
Çapamız tutmadı. Şimdi Paşabahçe'ye doğru gidiyoruz. Teknenin hali bu. Fırtınadayız adeta. Rüzgarlar tersten esiyor. Balık yok. Çapa tutmadı. Çınar, ne düşünüyorsun bugünkü balık turumuz hakkında?
Allah belasını versin. Geldiğim güne lanet olsun arkadaşlar.
Tıt, buraya bir koyuyoruz.
Geldik boşu boşuna burada. Boşu boşuna uzun süreler geçireceğiz.
Evet, dayılar. Başka bir tekne şu anda gidiyor. Bizim geldiğimiz yere doğru. Oltalar birbirine karıştı. Hiç verimli bir av değil.